Şöyle karşıya doğru getirmeye çalışacağım.
Aynen. Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı günler Yalova'dan herkese.
Öyle çek.
Bugün şöyle bir keyif yayını yapacağım. Fazla da uzun sürmeyecek. Bir tane Bursa döneyi attı Ramazan ustamız. O da bu işin piri. Dur bakalım nasıl döneğini yakalayabilirsek. Vallahi biz birkaç sefer izledik. Çok da güzel döndü. Hoppa maşallah.
Aldın mı? Şey, bir dakika. Karşıya getir.
Tam şey yapamadı. Ama iyi kötü karşıya geçmesi lazım.
Karşıya almaya çalışacağım ama.
Arkadaşlar bu işte yani bizim Mardin kuşları kadar da
Tam orada uçuyor. Bu taraftan daha iyi.
bayağı bir teferruatlı. Yani elinle kuş tutuyor, pırıltı veriyor, bir şeyler yapıyor Ramazan ustamız.
Eziyet.
<laughs> Dön oğlum, aferin.
Aldın mı?
Aldı aldı.
Alman lazımdı bunu.
Yani maşallah.
Ne sardı be vallahi.
Sardı sardı.
Buradan daha iyi geliyor aslında, değil mi?
Evet.
Ya oradan ama rüzgar o tarafa herhalde tahmin.
Vallahi demin de bir tane gördük. Neredeyse yere çakılıyordu. Eğer yakalayabilirsem şey yapacağız bakalım. Daha ilerleyen günlerde şöyle bunların da meraklısı olursa YouTube kanalımızdan izleyebilir.
Kırmızı mı dişi?
Maşallah.
Kırmızı mı dişi?
Yok erkek.
Şöyle Ramazan ustamızın şöyle kümesini de görelim arkadaşlar. Maşallah. Sadece sadece dönek bakıyor. Artı posta. Bunları da eğitim amaçlı getirmiş.
Adana, Adana.
Adana.
Şöyle gel istersen.
Şöyle geleyim.
Orası uçumlu, burası damızlık.
Burası damızlıkmış arkadaşlar. Bunlardan yavru alıp yani meraklısı olan Ramazan ustamıza Yalova Kuşçular Derneği'nde bulabilir. Sıkıntı yok. Yani tabii benim kategorim değil ama benim çok hoşuma gittiği için çektim. Mesela şu da çok güzel döndü demin. Hem de iki sefer döndü. Neredeyse çakılıyordu. Yani Adanalarda maşallah gerdan çıkmış yani. Tabii pek dediğim gibi anlamam ama yani emeğine sağlık. Gerçekten güzel de dönüyor. O da dönüyor mu Ramazan Usta?
He?
O da dönüyor mu?
O zaten deminki dönen oydu. İnmedi aşağı. Hani indi de.
Aha.
Şöyle Allah rızası için karşıya gitme. Şöyle şöyle bak.
Yolu tarifi.
Yolu tarif ediyor ama o tarafa gitmiyor.
Şimdi bunların arkadaşlar dönüş yönlerini de yapıyorlarmış. Yani
Lan dön sana.
atıyorum bu taraftan geldiği zaman dönüyor ama iyi dönmüyor.
Niye gidiyorsun hep o tarafa.
Ama öbür taraftan geldiği zaman tam kuşları gördüğü zaman valla pervane gibi dönüyor.
Bak abi. Bu sefer dönmedi.
Aynen dönmedi bu sefer.
Bu sefer dönmedi.
Ama iyi güzel maşallah.
Ayarı tutturamam
Aynen.
Yok.
Evet arkadaşlar şöyle kısa bir video çektim.
Görevini yaptı.
Yaptı yaptı. Bu birkaç sefer de uçtu çünkü. Yani herkesin kategorisi maşallah.